Ay! Baba Gram bir topla da aldı.
Oğlum bak ateş ateş yakmayın da var şey götümüzden çıkar.
Lan bizden başka kimse çalmıyor lan.
Çalıyor oğlum sen bak. Gökhan oyuna basacağım, oyuna basacağım.
Anne basıyor lan.
Çal çal çal. Ömür amcan gözü. Sikerim korona gözü.
Yap yap yap. Yap yap.
Öyle yap. Melodi yap, melodi.
Ben de çekeceğim.
Oha, yine önüm ulan buraya.
Dünya arabayı çekeceğim
De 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 de.
Bas bas.
Ya millet şimdi.
Oğlum akü bitecek lan.
Abi. Oğlum akü biter lan.
Şuradan hemen Bizim bir kere ne oldu biliyor musun?
Hayır hayır hayır.
Naci'yle konvoydayız. Korna çala çala bitti. Çalmıyorlar bize.
Hayvan hayvan.
Şey biliyor.
Hey o nereye gidiyor bu?
Şş, bas lan. Lan Toros, Toros. Şş, Toros nereye geldi? Oğlum gelecek bak yana.
Dur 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 Toros dur dur Toros dur dur.
Adam biliyor ya.
Gökhan bekliyorlar.
Oğlum Toros durdursana ya. Aptalsın ya.
Valla ben mi durduracağım elimle?
Lan Furkan.
Furkan durdursana Toros'u.
Oğlum düğün sahibisinin adını yapmış ya.
Evet oğlum ya dur.
Salak adamlar
Ya oğlum Toros'u niye durdurmuyorsun ya?
Tamam.
Al işte yarak gibi.